Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi önceki derslerde ne yaptık aslında? Temel aslında e, basic type structure'ları neyde tartıştık? Python'da tartıştık. Bakın, number, string, list, tuple ve dictionary'yi burada vermiştim detaylı bir şekilde. Bu dersimizin konusu da aslında arkadaşlar ne olacak? Python list olacak. Şimdi bakın arkadaşlar, list dediğimiz şey aslında ne biliyor musunuz? Bu bir class. Yani aslında sınıf. Sınıf olduğu için aslında arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz bunun bir tane fonksiyonları var. Bir fonksiyonu detaylı bir şekilde kullanabiliyoruz. Ama önemli olan ne? Önemli olan aslında şu. Aynı string'teki gibi bir class'ı simgelediği için liste aslında ne için kullanılıyor? Detaylı bir şekilde aslında veri tutmak için kullanılıyor. Variables yazıyorum buraya. Ya da constant ya da literals. Aslında biz bunların hepsini ne yapabiliyoruz? Bu list yapısının içerisinde kullanabiliyoruz. C ya da C plus plus'ta arkadaşlar neyimiz var? Ee, çok pardon. Hı. C ya da C plus plus'ta arkadaşlar. C'de yok ama C plus plus'ta bizim list sınıfımız vardı ya. Bir de vektör sınıfımız vardı. Aslında bu sınıflarla birebir paralel bir şekilde aslında siz bu listi tanımlayabiliyorsunuz. Python'daki farkı ne? Python'da arkadaşlar list doğal olarak aslında kendiliğinden tanımlanabiliyor. Natural definition diyorum. Yani standart olarak aslında dilin içerisinde bu yapı var. Bu ne demek? Siz bir değişkene burada <clears throat> aç kapa parantez yaptığınızda bu default olarak aslında list olarak atanıyor. İkincisi, farklı türler aslında arkadaşlar listin içerisinde different types are stored in one list diyorum bakın. Bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın, gelin şurada bir örnek yapalım. Şöyle bir x bir diyorum. x birin içerisine gidiyorum. Mesela my list diye bir list tanımlıyorum burada. Listi tanımlamak için arkadaşlar bakın burada aç kapı parantez açmam gerekiyor. yedi yüz altmış sekiz sallıyorum bir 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 iki iki iki. Şöyle bir tanım yaptım. Şimdi bakın, ben bu my list'in türüne eğer burada bakarsam print diyorum bakın. My list'in türü için type diye benim bir built-in function'ım vardı. My list'i buraya veriyorum. Verdikten sonra bakın çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bakın arkadaşlar, bu class list türünden aslında bir türe sahip olduğunu söylüyor. Bakın, zaten her şeyin başına class koyuyor. Biz bunları mesela sizinle tartışmadık ama siz bunu bilin. Şimdi bakın, bu my list'i ben bu şekilde aldığımda <clears throat> ne yapabiliyorum? Gidip print'le aslında bunun değerlerinin hepsini yazdırabilirim. My list yazarım. Şöyle bir boşluk zaten bıraktım. My list'i buraya verdiğimde overloading mekanizması ile birlikte aslında bunların bütün değerlerini detaylı bir şekilde yazdırabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın.
Ben listin içerisinde burada spesifik elemanlara ulaşmak istersem, örneğin my list sıfır diyorum. Şöyle ve gelip my list'i burada çağırmak istediğimde aç kapı parantezle sıfır yazarsam eğer arkadaşlar, bu sefer burada ne yapacak? Sadece ilk elemanın değerini yazdırıyor bakın. İkinci olarak bakın, ben buradaki bütün aslında verilerin hepsini yazdırmak istersem ne yapabiliyorum? Bu indisin içerisinde, aç kapı indisinin içerisinde gidip şu ifadeyi koyabiliyorum. MATLAB'de de aslında aynı uygulamayı yapabiliyoruz ama iki nokta koyduğumuzda aslında buradaki her şeyi yazdırabiliyoruz. Ya da arkadaşlar bakın, ben buraya gidip sallıyorum bir ile iki arasını yazdır dediğimde bana sadece yüz on bir yazısını çıkarıyor. Şöyle bir iki yazalım. Şurada all yazalım. Burada da sıfır kalsın. Şimdi bakın <clears throat> biz sınırlı listelerinin içerisinde aynı bir array mantığı gibi buradaki her şeye erişebiliyoruz. Array indices diyorum bakın. Ancak bizim bildiğimiz standart C plus plus ya da C Sharp'taki liste yapısından farklı olarak bakın burada türden bağımsız bir yapı var. Independent of type diyorum. Bu ne demek? Bakın benim x birimdi. Şöyle x ikime geliyorum. X ikimin içerisinde C veya C plus plus ya da C Sharp'tan farklı olarak aslında bizim bu mylist'imizin içerisinde farklı türden elemanlar tutabiliyoruz. Örneğin şöyle geliyorum, Mehmet yazıyorum. Mehmet yazdıktan sonra bir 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 yazıyorum. Gidiyorum Ali Burak yazıyorum buraya. Ali Burak yazdıktan sonra dokuz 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 yazıyorum ve bunu çalıştırıyorum. Bakın burada herhangi bir derleme hatası oluşuyor mu yorumlamada? Kesinlikle oluşmuyor. Neden? Çünkü bakın biz buraya bir listenin içerisinde bunları verdiğimizde aslında bu mylist bir class'tan türediği için ve bu class'ın içerisinde de aslında her şey pointerlarla tutulduğu için arkadaşlar, buradaki değerlerin hepsini biz tek tek yazdırabiliyoruz. Örneğin bakın ben buraya geliyorum, print yazıyorum. Mylist yazayım burada. Mylist'i ben burada yazdırmak istediğimde bakın mylist'in bütün değerlerin hepsini burada Mehmet, Ali Burak ve dokuz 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 bir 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 olarak bana veriyor. Peki ben bunun içerisinde boolean bir değer tutabilir miyim? True yazıyorum bakın burada. Bakın name true is not defined diyor bakın burada. Şöyle true alalım. Büyük harfle. Hı. Şöyle çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra bakın bunu da tutabiliyorum ben. <clears throat> Ya da bir J yazıyorum buraya. Bakın bunu da tutabiliyor. Şimdi bakın ben buradaki bütün ifadelerin hepsini tek tek aldığımda zaten buradaki türlere erişebiliyorum. Ancak bakın print diyorum burada. Print'in içerisinde mylist'i alıyorum. Mylist'in içerisinde sıfırıncı elemanı alıyorum. Ve bu sıfırıncı elemanın içerisindeki her şeye type diyorum bakın. Yani ilk türüm aslında bakın burada Mehmet ifadesiyle veriliyor ya. Bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra şöyle mylist şöyle type, bir dakika.
Ha, şurada bir parantez eksiğim vardı. Hı. Şimdi bakın, mylist'in içindeki ifade burada str olarak bana veriliyor. <clears throat> Halbuki liste zaten kendi başlı başına aslında bir class'tan türediği için, bunun bir elemanı olduğu için, böyle atama yapılabildiği için bunun içerisindeki bütün türlerin aslında liste türünden olması gerekiyor. Halbuki böyle bir durum yok. Bu C ya da C plus plus'ta nasıl görünür biliyor musunuz? Şöyle geliyorum bakın buraya. Yorum satırı atayım. Şöyle bir class açmışsınız siz sanki. Bu class'ın içerisinde list var. Ve bu listin içerisinde bakın burada ne yapıyorsunuz? Siz değişkenler tanımlıyorsunuz. Örneğin integer a ya da var bir diyeyim. Double <clears throat> var iki. String var üç. Ve bunların hepsini aslında biz burada otomatik olarak ekleyip çıkarabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın biz buraya geldiğimizde bu type'lara baktığımızda farklı türden nesneleri tutabildiğimiz için aslında bizim buradaki avantajımız ne oluyor? Different type objects can easily be handled with list. En büyük farkımız aslında bu oluyor arkadaşlar. Dili tasarlayanlar aslında size burada ne yapmışlar? Bir kolaylık sağlamışlar ve bu kolaylığı sağladıktan sonra siz bunları kullanabiliyorsunuz. Peki ikinci olarak burada ne diyebilirim? Benim bir mylist'im varsa nokta dediğimde arkadaşlar bakın burada bir sürü fonksiyonu çıkıyor bunun burada. Add'i çıkıyor, annotation'ı çıkıyor, class'ı çıkıyor, contain'i çıkıyor. Daha bunları tartışmadık ama ilerleyen derslerde tartışacağız. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Aslında şu. Biz mylist'in içerisinde burada bakın bu fonksiyonları kullanarak aslında ne yapabiliyoruz? Atama yapabiliyoruz. Bakın burada bir insert var. Insert'in içerisinde ne var aslında burada arkadaşlar? Sallıyorum mesela ben hmm, iscan yazıyorum buraya. Insert'in içerisinde ve bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bakın iki tane argüman alması gerektiğini söylüyor. Peki şuraya geliyorum, sıfırı veriyorum, çalıştırıyorum ve tekrardan şu mylist'imi bakın ben ne yapayım? Yazdırayım. Bakın bu sefer iscan ifadesini de buraya kolaylıkla ekleyebiliyor. Şimdi bakın buradaki insert ifadesi neyin ifadesi biliyor musunuz? Bir class'ın aslında ifadesi. Bu bir class olduğu için ve class property is used to change its variables diyorum bakın. Listin içerisinde biz bunları yapabildiğimiz için, bir class olduğu için bakın bu ne oluyor? Hem fonksiyonel bir yapıya sahip oluyor hem de tanımlamanın içerisinde gerçekten biz ne yapabiliyoruz? Buradaki her şeyi istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu listi. İkinci olarak ama bakın biz ne yapabiliriz? Burada şöyle geliyorum. Mesela ben insert ekledim burada. My list'in sıfırıncı elemanına burada değer atayabilir miyim arkadaşlar? Atayabilmem lazım. Sallıyorum yüz yirmi üç olsun bu. Ve tekrardan print yapayım ben buraya. Bakın bu sefer S T R değeri değişecek mi ona bakacağım. Gerçekten de bakın burada S T R vardı. Artık yüz yirmi üç değeri var. Yani içeride tutulan türün hiçbir önemi yok. Yeter ki biz atama yapabilelim burada. <clears throat> Bunları da zaten size anlatacağım arkadaşlar ama şu an önemli değil. Sadece bu listelerin ne kadar geniş bir şekilde, ne kadar geniş bir yelpazede kullanabiliyoruz, aslında bunu detaylı bir şekilde görüyorsunuz burada. Aslında burada türleri bilmenize gerek yok. Ya da atıyorum ya bilmeniz gereken o kadar az kural var ki bu programlama dilini yazmak için. O yüzden biz bunu kullanırken aslında çok kolay bir şekilde ne yapabiliyoruz? Program geliştirebiliyoruz. Ancak arkadaşlar tabii bizim dersimiz <clears throat> burada <clears throat> liste alakalı. Eyvallah. Ama şunu bilmeliyiz ki biz bu class'ları burada yazamazsak zaten ileri seviyede bir kodlama burada yapamayız. Yapamayacağımız için de aslında bakın bu özelliklerin ne olduğunu anlayıp kullanamayız arkadaşlar. Ben sadece bunları niçin gösteriyorum? Eğer ki bunları görürseniz başka yerlerde bakın ilk konularda gidip string'i anlatır, liste anlatır burada ama bu çok doğru değildir. Çünkü zaten siz bunun temelini bilmediğiniz için buradaki aslında fenomeni de anlamazsınız. Fenomeni anlamadığınız için de aslında bunları geliştiremezsiniz arkadaşlar. Neyleri? Konularını. O yüzden bakın ne yapacağız? Biz bunları böyle detaylı bir şekilde tartışıyoruz. Bunların overloadlarıyla alakalı şu an bir şey söylemiyorum ama merak etmeyin. Class'ları anlattıktan sonra bunları çok detaylı bir şekilde yeniden tartışacağız arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ne yapacağız? Bir sonraki derste tuple ve dictionary keywordleriyle oluşturulmuş aslında yapılara bakıp bunlarla ilgili aslında detaylı sentaksları size anlatacağım arkadaşlar.